Hoş geldiniz. Bugün Subway Surf'teyiz ve yeni güncelleme geldi. Brawl Stars. Bakın ekranda görüyorsunuz bak. Bakın ekranda görüyorsunuz zaten. Güncelleme inceleyeceğiz.
Olur.
Bakın özellikleri göstereyim. Bakın burada bilet mevcut diyor bakın. Burada yeni çerçeve. Lan öbürüne gidelim.
Karakterleri göstersene.
Bakın yeni sörfçü Brawl Stars karakterleri geldi. Şuradan çıkayım. Yeni şey geldi. Bakın ne yeni parça geldi. El Prime, Spike, Max, Dynamike. Neyse ben şunu alacağım. Max. Bunu almayı planlıyoruz.
Evet.
Şunu mu alsak bunu mu alsak? Ama o pahalı, bunu alırız.
Bunu alalım daha uygun. Evet.
19 saat var. Bakın bunlar geldi işte. Bakın şu bittiğinde şunu alacağız bakın.
Evet.
Bir.
Bunu al.
Sonra yeni gelen karakterleri göstereyim. Hı. Bu arada fare kullanıyorum.
Hayır.
Bakın yeni bu geldi.
Bunu da alabiliriz.
Bunu alsak mı? Paket teklifi 65 liraymış. Alalım mı lan? Yani değmez. Yani değmez yani.
Evet.
Bakın şunlar yeni. Bakın ben bunu öteki etkinlikte almıştım yani. Bu ikisini de 200 bin liraya aldım. Bakın bunu da aldım, bunu da aldım. Bak bunu arkadaş ekleyerek alabiliyoruz. Sonra bakın. Bunu seçebiliyoruz. Şunu tamamlayacağız. Az kaldı.
Evet. 150.
Sonra 8 ball jack. Bunu sen alamadın ya. Çok kolaydı bunu almanı.
Evet. Ama anahtarla alınıyordu ama ben almak istemedim.
Yo, anahtarla alınmıyor.
Anahtarımı harcamak istemedim.
Yo. Bakın şunu alacağım ben. Bunu almayı planlıyoruz.
150.
Ya şunu alsak mı? Ama güncelleme inceleme videosu yaptığımızdan bunları alma videosu gelecek hep.
Gerek yok gibi ya.
Sonra bakın 8 bal kaykayı.
Onu ben aldım. Bunu alamıyorum işte.
Bunu paket teklif veriyor. 35 lira değmez. Of.
Şundan bizde var. Şu mavi karakter şey kaykayı göster.
Şunu ben de aldım.
Ben de aldım onu.
Şu kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Sonra bakın 8 bal kaykayı. Şunu nereden aldım ben de bilmiyorum. Dur, şunu etiketleyelim. Bunu alacağım. 220 bin. Bakın şunu alma videosu gelecek.
Evet. Bunları da gelecek değil mi? Onunla birlikte onu da çekeriz abi.
Bunu da alacağım. Bunu kırmızıyı da alacağız.
Arkadaşlar benim anahtarım var ama 72. Ben almak istemiyorum.
Sonra bu 75 bin lira. School Fry. Kim verir buna?
Sen alabilirsin.
Ama alacağım ben bunu.
Evet alacağız.
Şunu, bunu. Bunu alabiliriz şu an. Bunu alamıyorum. Şunu alırız.
Evet alacağız.
85 bin. 280 bin. 35 bin. Bunu ben alacağız bunu. En büyük teklif bu şu an. En pahalı kaykay. Bakın sonra ne geldi? Yeni etkinlikler geldi. Brawl Stars şeysi. Yeni etkinlikler işte. Bakın bu karakteri buradan alabiliyoruz. Ben ilk aşamayı tamamladım, alacağım onu.
Ben de tamamladım ilk aşamayı.
Bakın göstereyim size şöyle. 25 anahtar verip açabiliyorum ama 10, 15 saatte 10 saat falan kaldı.
Evet ben de vermiyorum ama.
O yüzden ben vermem. Şu neymiş?
Niye?
Günlük yüksek puan. Ben bunu bitti yani aldım.
Benim de bitti bu. Bir saniye kaldı.
İki tane karakter burada mevcut mesela. Yani 10 saat var bunun bitmesine.
Süreyle bak.
10
Evet.
Bunu ben aldım sayabilirsiniz yani.
Bakayım ona ne ya?
Gözükmüyor şu anda. Sonracığım. Bakın şurada da bir kaykay var. Kaykay alınca sonra karakter almaya oynayacağım. El Prime karakteri.
Ha, şey kaykayları gösterebilirsin.
Bu da oynama videosu gelecek. Sonra bonuslar.
Ha. La bu bu.
Kelime avı daha fazla. Crafting. Bende var. 200 bin liraya aldım zaten. Paris'te 100 bin liraymış zaten. Hero kıyafeti. Nikos Hero.
Ben şunu alabilirim abi.
Hangisini?
Dur bekle. Hangisiydi o?
Hangisini onu söyle bana.
Şunu alabilirim.
Bunu mu?
Evet.
Bunu ben al. Ben hadi al lan senin ekranına geçelim.
Şimdi anahtarımı kazanayım ben. Ondan sonra geçiyoruz benim kameraya.
Onun kameraya geçmeye üşeniyorum şu an ben ya. Geçmeyeceğim ben.
Göstermeyeceğim.
No.
Ben anahtarımı 100 yapacağım.
Bunları şimdilik almayacağım.
Evet, ben bunları alabiliyorum.
Bunları anahtarı bitti. Şu tane çok zor. Bakın bu neredeyse bitti zaten. Fresh çekirdek tayfa. Bu da çekirdek tayfa herhalde.
Evet. Aa, 200'e kadar.
Bunlar var zaten. İşte güncelleme böyle. Brawl Stars güncellemesi.
Evet.
Ben buradan zaten şu kızı alabiliyorum. Neydi bunun adı?
Bakayım.
Kilnan 10.000 şey.
Yine
Aa, oynayayım bir kere daha.
Yarış oynasana.
Nasıl ya?
Ben de oynayacağım şimdi.
Ya 1000 tane şey ben veremem buna.
Verirsin.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.